Bu cümlenin seviyesi B2. Cümlenin sonunda da ödevinizi yorumlara bekliyorum. Ne zaman başlasak fark etmez. Yeter ki bitirelim. Çok güzel günlük hayat cümlesi ve iyi de bir cümle. Şuradan başlayalım. Ne zaman başlasak fark etmez. Fark etmez. It doesn't matter. Çok da duymuşsunuzdur. Hadi bununla birlikte başlayalım. It doesn't matter. Yani fark etmez, sorun olmaz anlamında kullandık. Sonra şunu diyor. Ne zaman başlasak? Ne zamanla birlikte burada bir when var mı? Kesinlikle var. Dolayısıyla burada when'le birlikte bir noun clause cümleciği yapalım. Komple cümlenin nesnesi olsun. When'le birlikte de devamında bir cümle kullanalım. Diyoruz ki başlarız. When we start diyoruz. Şöyle virgülü koyuyorum. Yeter ki bitirelim. Aslında bu yeter ki'li ifadeler koşula, şarta dayanan bağlaçlar, yapılar olabilir. Burada as long as kullanabiliriz, so long as kullanabiliriz, on condition that, provided that, providing that. Bunlar koşul, şart, bağlaçlar olarak geçebilir. Yeter ki anlamında, şartıyla anlamında, koşuluyla anlamında geçirebilir. Dolayısıyla biz de burada as long as'i kullanabiliriz. As long as we finish it. Yani aslında diyoruz ki onu bitirdiğimiz takdirde, şayet onu bitirirsek ne zaman başladığımızın bir önemi yok. Ne zaman başlasak fark etmez anlamında kullanmış oluyoruz. Farklı farklı Türkçe anlamlarda da çevirebilirsiniz böyle. Hemen yorumlara yazacağınız cümleyi de ekliyorum. Nerede buluşsak önemli değil. Yeter ki görüşelim.